Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 8 ay ve üzeri miniklerimiz için yumuşacık, çok lezzetli ve besleyici hurmalı pankek yapıyoruz. Hadi hemen yapımına başlayalım. Evet, hurmalı pankek için malzemelerimiz 1 yumurta, 1 yaş altı için sadece yumurta sarısını kullanıyoruz. 1 çay bardağı süt, yine 1 yaş altı için peynir altı suyu ya da yoğurt suyu kullanıyoruz. 1 çay bardağı tam buğday unu, 3 tane hurmayı sıcak suda biraz bekletip eziyoruz çatalla ve yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı da karbonat. Evet, öncelikle yumurtayı kabıma alıyorum. Yumurtayı şöyle biraz çırpıyorum. Daha sonra sütümü ekliyorum. Ve hurmayı ekliyorum. Evet, son olarak da tarçın, karbonat ve unumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet, bakın kıvamımız bu şekilde olacak. Ne çok sıvı ne de çok katı bir kıvam, yarı akışkan bir kıvam. Evet, hamurumuz hazır. Evet, tavamı biraz ısıttım ve hafif yağlıyorum. Ve birer yemek kaşığı karışımından alıp tavama döküyorum. Evet, bakın pankeklerim göz göz olmaya başladı. Yani ters çevirebilirim demek. Evet. Ve pankekimiz hazır. Yiyecek olan bebişlere afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.